Şimdi acaba burada İçişleri Bakanı ne demek istiyor? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan bu bölümde bizlerle birlikte. Sayın Bakan efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tüm bu gelişmeler doğrultusunda Bahçeli'nin dünkü açıklaması, dün akşam yapılan bu kritik zirve, İçişleri Bakanı'nın bu açıklaması, sizce Ankara'da neler oluyor? Nasıl bir okuma yapmak gerekiyor? Bu gelişmeler üzerinden FETÖ'vari bir oluşumdan bahsediyor İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Nasıl okumak gerekiyor tüm bu gelişmeleri?
Yani Bilge Hanım, bu işin iki tarafı var. Yani bir, sanki şu an Cumhurbaşkanı'na, hükümete yapılan bir kumpas gibi servis ediliyor basına. Tabii o ihtimali ortadan kaldırmamak lazım ama bu Serdar Sertçelik'in yaptığı açıklamalar, YouTube videolarını izlediğinizde orada da bir kurgu görüyorsunuz. Yani mesela bakanların isimlerini bilhassa kendisi söylüyor. Karşı taraftan çok fazla bir şey gelmiyor. Yani işin iki tarafı olabileceğini düşünmek lazım. Ali Yerlikaya ve ekibine yapılan bir operasyon gibi de değerlendirilebilir bu. Çünkü bu polisler şu açık net, daha önce Soylu döneminde yolsuz, yozlaşmış polisler vardı teşkilatın içinde. Şimdi bu operasyonu yapan polislerin de aynı şekilde yozlaşmış polisler olduğunu görüyoruz. Yani Ayhan Bora Kaplan davasını yeniden açan, takipsizlik kararı verilen dosyalara yeni deliller ekleyerek bu dosyaları yeniden gün ışığına çıkartıp onun yargılanmasını sağlayan polisler bu polisler. Ama bu polislerin de başka karanlık ilişkileri olduğunu görüyorsunuz. Yani bir 300 bin dolar biliyorsunuz Toygun Atilla'nın yazdığı bir rüşvet olayı var. Ben onu araştırdım. Onun Ayhan Bora Kaplan dosyası ile ilgili değil de bir başka galericiyle ilgili bir dosyayla ilgili verildiği, avukat da yok şu an. Dubai'ye gittiği ve dönmediği, ismi de Cengiz Haliç isimli bir avukat iddia ediliyor. Dolayısıyla tüm bu fotoğrafa baktığınızda Serdar Sertçelik, Ayhan Bora Kaplan, bu polislerin durumu, bu kayıtlar, bu video kayıtları, yani şunu da göz ardı etmemek lazım. Serdar Sertçelik, Ayhan Bora Kaplan daha önce Soylu döneminde korunup kollanmış isimler. Dolayısıyla onların birlikte iş yaptığı, iş tuttuğu mutlaka emniyette bir takım isimler vardı. Bunlarla ilişkileri de ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi Alp Arslan. Yüksel Kocaman'la yine Ayhan Bora Kaplan'ın görüştüğü Ankara Cumhuriyet Başsavcısıyla ortaya çıktı. Bunlar maddi gerçekler. Yani şu an tam tersine sanki bütün bu operasyon Bir cumhurbaşkanına, hükümete, Cumhur İttifakı'na yapılıyormuş gibi bir hava veriliyor ama ortada bir gerçek var. Soylu döneminde Emniyet Teşkilatı, İçişleri Bakanlığı ciddi anlamda yozlaşmıştı. Yozlaşmış polisler vardı. Rüşvete, suça bulaşmış polisler vardı. Şimdiki Ali Yerlikaya döneminde de benzer bir şeyin devam ettiğini görüyoruz. Ama Ali Yerlikaya ve Soylu'yu karşılaştırdığımızda Ali Yerlikaya'nın Soylu gibi bir profil olmadığı ortada. Yani ben Ali Yerlikaya'yı koruyacak değilim. Ancak Soylu gibi bir düzen şu an emniyette devam etmiyor. Dolayısıyla operasyonun Ali Yerlikaya ve ekibine yönelik de olabileceğini düşünmek lazım. Bu ancak nasıl ortaya çıkar? Buradaki aktörlerin tüm iletişim kayıtları, birbirleriyle iletişim kayıtları, tüm dosyayla ilgili yapılacak mülkiye müfettişlerinin yaptığı araştırmayla ortaya çıkar. Hakkaniyetli, gerçekten gerçeği arayan bir araştırma olursa bu ortaya çıkar. Ali Yerlikaya'nın yaptığı açıklamada bir panik havası var. Yani MİT Başkanı'nın ve Adalet Bakanı'nın külliyeye çağrıldığı duyulduktan sonra böyle bir açıklama yapma gereği hissedilmiş. Orada da bir panik havası var. Yani belli ki bir şeyler yolunda gitmiyor. Ben hani şöyle söyleyeyim. Pir Sultan Abdal'ın bir sözü var. Bozuk düzende sağlam çark olmaz der. Düzen bozuk. Yani bakanları değiştiriyorsunuz ama oradaki sistemi değiştiremiyorsunuz. Yani adil bir yargılama, adil bir soruşturma süreci bu dönemde de geçmemiş. Yani Ayhan Bora Kaplan'la ilgili tüm gerçeklerin ortaya çıkması, geçmişte yapılanların ortaya çıkması doğru. Ama tanıkların yönlendirilmesi, gizli tanıklarla kurulan ilişki, bunlar olmaması gereken şeyler. İşin içinde rüşvet, dolayısıyla soruşturmanın güvenilirliğine gölge düşürecek bir takım adımlar atılmış. İki tarafıyla da ben değerlendiriyorum. Devlet Bahçeli'nin açıklamaları da çok ilginç. Yani direkt bununla ilgili bir niteleme yaptı. Orada da Devlet Bahçeli biliyorsunuz Soylu döneminde çok etkinlerdi İçişleri Bakanlığı'nda. Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki atamalarda MHP dengesi gözetiliyordu. Dolayısıyla Soylu'nun gitmesinden sonra sanki MHP'de bunu bir fırsat olarak görüyor tekrar. Yani kendine yakın ekiplerin gelmesine ya da Soylu'ya yapılan operasyonun hesabını sormaya çalışıyor gibi ben okuyorum.
Şimdi tabii dün bu 15 Temmuz vurgusu özellikle dün Devlet Bahçeli'nin önemliydi.
Biraz takip etmek.
Bugün tabii bir kez daha söyleyelim, Erdoğan bakalım grup toplantısında ne söyleyecek onu da göreceğiz ama Sizin de biraz önce altını çizdiğiniz gibi özellikle İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın Ayhan Bora Kaplan soruşturması üzerinden kamu görevlilerinin üzerine gitmeye hazırlandığı bir dönemde operasyonla karşılaştığı yönünde yorumlar yapılıyor. Şimdi peki o zaman soralım. MHP sizce bunun neresinde? Gerçi biraz önce ifade ettiniz Soylu döneminde ama şimdi şöyle bir baktığımızda Bahçeli'nin dünkü açıklamasında hedefin Cumhur İttifakı olduğu ifade ediliyordu ama Ali Yerlikaya'nın bugünkü açıklamasında Cumhurbaşkanımızı ve hükümetimizi hedef alan ifadesi bizim dikkatimizi çekti. Bu anlamda nasıl yorumlamak istersiniz?
Şimdi Cumhur İttifakı'nı hedef alıyor dediğinizde Cumhur İttifakı'nın sadece iki siyasi partiden ibaret olmadığını bilmek lazım. Cumhur İttifakı'nın içinde aynı zamanda bir tarikatlar, cemaatler koalisyonu var. Yani menzili var, Nur cemaatinin okuyucusu, yazıcısı, Kurdoğlu, bilmem kaç tane kolu var. İskender Paşa'sı var, yargıda da gördük. Bunlar da Cumhur İttifakı'nın bir parçası. Yani iktidarı bunlar birlikte paylaşıyorlar. Yani emniyette atama terfi olduğunda MHP bunlara karşı çıkmış mı? Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olarak karşı çıkmamış. Dolayısıyla eğer 15 Temmuz gibi bir kumpas, 15 Temmuz gibi bir girişim olduğunu düşünüyorsa önce dönecekler, Cumhur İttifakı'nın gizli ortağı Menzil'e bakacaklar, Nurculara bakacaklar, 40 tane ayrı tarikat cemaat yapılanmasına bakacaklar. Buradaki polislerden birinin aldığı 300 bin doları Menzil için aldığını söylediği iddia ediliyor. Dolayısıyla bir taraftan sistemin parçası olacaksınız. Ondan sonra bize operasyon yapıyor. Operasyonu yapan kim? Arkasında bir tarikat cemaat yapılanması var mı? Bu bilinçli bir organizasyon mu? Yoksa kendilerini bu tarikat cemaat üzerinden meşrulaştıran, devlette itibar kazanan, konum, makam, mevki kazanmaya çalışan emniyet müdürlerinin onları kullanarak yaptığı bir süreç mi? Bunların hepsinin aydınlatılması lazım. Yani devlette şu an yargıda görüyorsunuz olan biteni 37. turda seçilebildi. Aynı şey Emniyet Teşkilatı'nda yani yürüttüğü bir soruşturmayla ilgili şüphelinin avukatından 300 bin dolar alan bir emniyet müdüründen ve bunu ben Menzil cemaati için aldım diyen bir emniyet müdüründen bahsediyoruz. O zaman dönecekler, bakacaklar bu cemaat tarikat yapılanmasına. Yani bu sistem, yozlaşmış sistemin kendileri de bir parçası. Bunların hepsinin aydınlatılması lazım. Ben böyle bakıyorum olaya.
Evet.
Cumhurbaşkanını doğrudan hedef alan bir şey mi? Ondan da emin değilim. Yani bizim gördüğümüz fotoğrafta sanki Cumhurbaşkanına ve hükümete yapılan bir kumpas Oradan şöyle okumak lazım. Ali Yerlikaya'ya yapılan bir kumpas gibi de düşünülebilir.
Şimdi orayı biraz daha açmanızı rica edeceğim.
Dönüp
Müsaade ederek sözünüzü bölüyorum. Bir son dakika gelişmesi bakın ekranlara yansıdı. Aslında yani Ankara'da neler, neler oluyor sorusuna yanıt ararken konuşmamız gereken bir diğer başlık da bu. Değerli izleyiciler, işte günlerce konuştuk Abdülkadir Selvi'nin yazılarında altını çizdi. Hatta bugünkü yazısında da yine dikkat çeken ayrıntılar vardı. Kavala kararını verecek heyetin değiştiğini ifade etmiştik biz de haberlerimizi. 13. Ağır Ceza Mahkemesi yeniden yargılama talebini oy birliğiyle reddetti. Yani Kavala yeniden yargılanmayacak. Zira bu heyetin değişmesi sonrası acaba yeniden yargılama yolu açılır mı diye merak ediliyordu. Ama bir son dakika gelişmesi olarak ekranlarınıza getiriyoruz. 13. Ağır Ceza Mahkemesi yargılama talebini oy birliğiyle reddetti. Şimdi Sayın Bakan, bu son dakika gelişmesi nedeniyle sözünüzü bölmüştüm. Oradan devam edelim. Ortada gerçekten bir darbe kurgusu mu var, yoksa böyle bir darbe girişimi mi var, yoksa böyle bir kurgu üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir anlamda iznini alıp Ali Yerlikaya'yı tasfiye etme süreci mi, resmi mi karşımıza çıkıyor hepsini bir araya getirdiğimizde?
Yani Bilge Hanım, şimdi ben açıkçası tüm sürece vakıf, takip eden bir politikacı olarak çalışma alanım dolayısıyla bu işin Cumhurbaşkanı'na bir darbe girişimi gibi olabileceğini düşünmüyorum. Özellikle bu Serdar Sertçelik'in Ayhan Bora Kaplan organizasyonun 2 numarası olan, aynı zamanda gizli tanık olan Serdar Sertçelik'in çektiği video kayıtlarına baktığınızda birbiriyle alakasız bakanlarla ilgili beyanda bulunacağını yani ifade ediyor. Şimdi orada Abdülhamit Gül'ün de ismi var. Dönüyorsunuz Süleyman Soylu'nun da ismi var. Şimdi Abdülhamit Gül ve Süleyman Soylu'ya aynı anda operasyon yapılacağını, bu her ikisinde isminin alınmak istendiğini, bu çünkü birbiriyle benzemez siyasi figürler, hükümetteyken de çatışmış siyasi figürler bunlar. Yani sanki burada bakanların, eski bakanların isimleri sürece karıştırılarak oradan bakın bu Cumhur İttifakı'na karşı yapılan bir operasyon, Ayhan Bora Kaplan operasyonu denilerek Soylu ve ekibini meşrulaştırma gibi bir şey de onu da göz ardı etmemek lazım. Böyle bir olasılığı da göz ardı etmemek lazım. İşin iki boyutu olabilir. Yani bir, Ali Yerlikaya, Soylu'ya yakın ve Ayhan Bora Kaplan dosyasında Ayhan Bora Kaplan'la irtibatlı kamu görevlilerine, bugün onunla ilgili sanırım Alican Uludağ'ın bir tweet'i var.
Böyle bir operasyon yapılacakken sanki karşı bir operasyonu yemiş gibi gözüküyor. Dolayısıyla şu net, yani buradan çıkartılacak sonuç şu. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde önceki dönem Ayhan Bora Kaplan'ın Ankara'nın haracını yediği, tabiri caizse Ankara'nın en güçlü mafya lideri olduğu, devletin yargısı ve güvenlik kuvvetleri tarafından korunup kollandığı dönemde de bir yozlaşma vardı. Aynı yozlaşma tersine bu dönemde de var. Hiçbir soruşturma itibarlı değil, hiçbir soruşturma güvenli değil. Tamamen siyasallaşmış kendi içlerindeki, AKP'nin içindeki, Cumhur İttifakı'nın içindeki iktidar mücadelelerinin yansıması haline gelmiş bu operasyonlar. Öyle gözüküyor. Ben böyle okuyorum.
Pekala, o zaman arkadaşlarımdan rica edeyim Hürriyet gazetesini ekranlara getirirlerse geride kalan saat diliminde göstermiştik. Bu manşetle birlikte, Hürriyet'in bugünkü manşetiyle birlikte gündeme gelen bir iddia, kulislerde konuşulan bir iddia, acaba Ankara Emniyet Müdürü görevden mi alınacak? Şimdi bakın geldi, bu haberden bahsediyoruz. Hürriyet gazetesinden Fevzi Kızılkoyun'un bugünkü haberi. Zira Ankara Emniyet Müdürü Engin Dinç'in görevden alınacağı öğrenildi. Hürriyet'in bu haberine bakarsak böyle bir iddia. Sayın Bakan'a sormak istiyorum, böyle bir adım bekler misiniz tüm bu gelişmeler doğrultusunda?
Yani tabii burada bu işte bir sorumlu aranacaksa öncelikle soruşturmayı yürüten işin başında, yani Emniyet Genel Müdürlüğü genel koordinasyonu yapar. Emniyet Genel Müdürü'nün bu işlerden doğrudan haberi olmaz. Kim yürütür? Ankara İl Emniyet Müdürlüğü yürütür. Dolayısıyla burada bir sıkıntı olduğu açık. Dolayısıyla sıralı olarak tüm bu işte dahli olanların, haberi olanlar kim varsa bunlarla ilgili hepsiyle ilgili görevden alma yapılabilir. Yani buna Ankara İl Emniyet Müdürü de dahil. Ben böyle bir şeyi mümkün görüyorum.
Pekala, bir yanda tabii Ayhan Bora Kaplan soruşturması, bir yanda da Sinan Ateş suikastı sonrasında da önemli gelişmelerin yaşandığı bir dönem yaşıyoruz Sayın Bakan. Yani Ankara'da bir hesaplaşma ya da bir iç çekişme olduğu görülüyor. Sanki bir el bazı şeylerin üzerine örtmeye çalışırken bir elde bazı şeylerin açığa çıkmasını istiyor gibi yorumlar da yapılıyor. Bu anlamda son olarak işte o Sinan Ateş'in vurulduğu ana ilişkin görüntüler dün ortaya çıkmıştı. Şimdi tüm bunları yan yana getirdiğinizde size ne anlatıyor? Zamanlama açısından baktığınızda da biraz daha geniş, hatta işte Kavala ile ilgili bir son dakika haberini verdik. İktidara yakın bir yazar Abdülkadir Selvi'nin paylaşımlarıyla acaba yeniden yargılama yolu açılır mı? Ki bu yazılara özellikle MHP kanadından çok sert tepki gelmişti. Keza Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Mehmet Uçum'dan sert yanıtlar gelmişti. Yani böylesi bir çekişmenin yaşandığı bir dönem. Bu açıdan nasıl yorumlarsınız? Tüm bu gelişmeleri düşündüğünüzde.
Yani Bilge Hanım, aslında tüm bunlara baktığınızda yani Sinan Ateş davası, Sinan Ateş cinayeti bir siyasi cinayettir. Çok net bir siyasi cinayettir. Her ne kadar iddianamede bununla ilgili tek kelime geçmese de Sinan Ateş cinayeti ve onun davası, Ayhan Bora Kaplan davası, Kavala davası, bütün bu yargı süreçlerinin siyasal süreçlerden bağımsız olmadığını görüyoruz. Yani siyasi saiklerle açılmış siyasal hesaplaşmaların yargı süreçlerine yansıdığını görüyoruz. Ve farkındaysanız hiçbir davayı bir siyasi bağlantısı olmadan konuşmuyoruz. Sinan Ateş'i de konuşmuyoruz, Ayhan Bora Kaplan'ı da konuşmuyoruz, Kavala'yı da konuşmuyoruz. Kavala da bir siyasal davadır. Ben öyle okuyorum. Sonuçları itibariyle de öyledir. Kavala ile ilgili Tuğrul Türkeş'in açıklamaları var biliyorsunuz. Yani Avrupa Konseyi Parlamenterler Asamblesi'nde AK Parti grubunun başkanı bunun Türkiye için Türkiye'nin önüne büyük bir engel olduğunu ifade eden tweetleri var. Yani kendi içlerinde de bu süreçlerin hepsinin siyasal süreç olduğunu görmek lazım. Yani yargıyı tamamen siyasetten arındırıp yargının bağımsız işlediği, hukuk devletini inşa etmemiz gerektiği çok açık. Sistem yargısıyla, emniyetiyle, jandarmasıyla tamamen yozlaşmış durumda. Kimse masum değil. Yani şu an İçişleri Bakanlığı'nda görevli olanlar da masum değil. Öncekiler zaten değildi. Öncekiler bir suç örgütü gibi çalışıyordu. Ama bu dönemde de aynı sistemin devam ettiğini görmek lazım. Yargı süreçlerinin de tamamen siyasallaştığını görmek lazım. Bu son olarak bu değerlendirmeyi yapalım.